Arkadaşlar, bugün arkadaşımın videosunu izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, kanalın sahibi de benim.
Arkadaşlar kanalın sahibi o. Ben videoyu çekiyorum, hesap benim. Bana ne olur abone olun.
Arkadaşım benim videomu izleyecek arkadaşlar.
Evet. <laughs> Hayatımda ilk defa bu videoyu gördüm. Arkadaşım 5-6 yıllık arkadaşım yani.
Çüş 8.
8 yıl oğlum, ben lojmanda 4 yıl durdum.
8 aga.
Ha dur bir de oğlum ben lojmanda 10 yıllık
İlk videoyla başlayalım.
İlk videoyla başlayalım. Hadi inşallah.
İnşallah açılacak.
İnternet çok çekmiyordu.
Yukarıda olduğumuz için.
Arkadaşlar aşağıya da inebiliriz. Evet arkadaşlar aşağıya iniyoruz.
Fenerbahçeli olanlar yoruma civciv yazsın.
BJK'li olanlar da yoruma
Kartal yazsın. Galatasaraylı olanlar da aslan yazsın. Aslan veya Bafetimbi Gomis yazsın. Beşiktaşlı olanlar Pjanic.
Abi odamda cin var. Yemin ederim odamda cin var.
Ve ilk videomuz.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Allah'ım sen yardım et. Allah. Allah. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar ilk video öyle. Değişik şeyler çıkıyor. İzlemediğim şeyler çıkıyor. Bu arada ben 10 yaşındayım. Ben 13 yaşındayım arkadaşım.
Yani yürü git.
Arkadaşlar Beşiktaşlı olanlar Beşiktaş'la Fener'in gücü, GS'li olanlar da GS ile Trabzon'un gücü yazsın.
Çıkmayın yukarı.
Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Ne yapalım? Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar PUBG videosu arkadaşımın videoları bittiğinde çekeceğiz ya.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe maçı 2-1 yeniyor.
Arkadaşlar göstereyim.
Gösterilmiyor oğlum.
Fener.
Ver ben göstereyim, ver. Yapak şunu oğlum.
Şimdi görüntümüzü kapatıyoruz. Beraber.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar böyle bir maç oldu. 2-1 yeniyoruz. Oğlum bu görüntümüz geldi. Ama neyse arkadaşlar, civciv çok çok tatlıya girdik. Bize abone olmayı unutmayın çünkü.
Aga o videonun geri kalanını izlemeyeceğiz.
Ne yaptığını sanıyorsun? Benim T2 üyelerim ve 10 milyon.
Kapat aga şimdi. Geri kalanını çok kötü.
Arkadaşlar böyle.
<laughs>
Başka video varsa
Var.
Çıkın. Ben size dedim çıkın buradan hadi. Neredesin Aleo? Kemal oraya da gitmeyin ya.
arkadaşlar bu mal abim biraz maldır da kendisi.
Benim abim değil ama hakikaten bal.
Arkadaşımın abisi de mal.
<laughs> Çok.
O daha çok.
O daha çok. Neyse söylemeyeyim.
Bana oynayacağız.
Arkadaşlar arkadaşım da Mobizen'den çekiyor. Mobizen içinde Mobizen.
Oyunda bayağı bir geliştim. Neredeydi ya? Heh, şu.
Yani eskiden Mobizen'den çekiyorduk arkadaşlar.
Bu oyunu muhtemelen biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar ben Mobizen'i kullanıyorum. Tabletimin şarjı çok hızlı bittiği için. O yüzden, yoksa ben direkt konuşmalı seslerden konuşuyor yapıyorum.
Şimdi
Arkadaşım da. Şimdi
videoya geçelim.
Gelmiş.
Biz susalım, siz izleyin.
Bunu alalım.
gücün 50 mi?
Biraz.
Direkt benim kanalımdan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da izleyebilirsiniz ama benim kanalımdan daha net gözükür.
Karakterim bu.
İyi seyirler, biz susalım.
Evet.
Şu kadarcıktım. Bu kadar oldum.
Arkadaşlar böyle.
Görüyorsunuz ne kadar değişti. Bakın şu kadarcıktım, ne kadar oldum.
Biraz kas gelişelim.
Arkadaşlar videoyu kapatalım mı isterseniz?
Direkt bitti.
Aga gördüğünüz gibi çok güçlüyüm.
673 kasımız var.
Oyundaki halimden daha kaslıyım oğlum.
700. Ya işte o kadar da enerjim var.
Arkadaşlar benim kısım 10.000 falandı be ya, bu bebek işi.
2 milyar da enerjim var işte.
Arkadaşlar bu arada bugün Kemal'le güreş yapıyorduk. Onu yere bir devirdim var ya, koltuğu kırdık.
Arkadaşlar evet, sonra ben bunu bir dövdüm.
Ya he he.
Okay.
Annen oyunu bırakın dedi.
Buraları geç. Geç buraları tokatla ya. 3 tane tavuk çekerim. Maksimum 3 zaten.
<laughs>
Düştük ya.
Arkadaşlar ben o videoları geçtim be, onlar çok kolaydı.
Bakın gördüğünüz gibi çok rahat çekiliyor.
Çekebilirim şimdi arkadaşlar isterseniz.
Duvardan geçtim.
Evet arkadaşlar, onu ben de yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu çekebilirim.
Ben de çekebilirim.
Oh. Ha niye düşüyor? Çek hadi. Bravo be.
Arkadaşlar ses çok kötü ya.
Ha niye düşüyorsun?
Ama düşmek için.
Arkadaşlar orada 8-7 yaşındayım, şimdi 10 yaşındayım.
Walking. Niye düşüyorsun?
Arkadaşlar 2013'te aslında.
Walking be.
İşte şu an 9 yaşındayım, 27 Mart 10.
Evet, bunu çekmeye çalışalım. Çekemiyorum.
Çekemezsin tabii. Çekebilmek zorunda mısın? Evet. Arkadaşlar videoyu geçirmeye, videoyu kapatmak zorundayım ya.
Buralardan geçtim ya.
Neden?
Ama sizin için kapatmıyorum.
1000. Arkadaşlar şunu çekebilir miyim sence ya? Oo, bayağı bir zor olacak.
Devam edelim.
Çekebilirsem helal olsun. O kadar da değil ama ya. Basketbol şeyini de çekemem. Pota değil de.
Arkadaşlar <laughs> bugün de biz video çekiyoruz işte. Bu video bitsin PUBG'yi göreceğiz. Orada da size bir video göstereceğiz.
Hadi. 10.000 veriyor ya. Bundan maksimum kaç alabiliyoruz? 3 tane ise 3000. 3000 gelir. Ama 3 taneyi çekemem bence. O çekebiliyor.
Görüntümüzü açalım be.
1,
Görüntümüzü açıyoruz arkadaşlar.
2 tane çekiyorum. Çekemem ya.
Arkadaşlar video benim bu benim kanalım.
Oo.
Arkadaşlar bu benim kanalım.
5000.
Lan çüş, çok yer kapladık.
Uf uf uf. Bayağı bir ilerledik.
Arkadaşlar bu benim kanalım. Arkadaşım işte böyle.
Enerjimiz bayağı çok oldu.
Arkadaşlar bayağı değişmemiş miyim?
Hadi. İki tane çekiyorum.
Arkadaşlar elim değiyor yanlışlıkla.
Gerizekalı.
Hadi. İki tane. Hadi. Baby walking.
Yok The Walking.
Hadi.
Arkadaşlar videoyu kapatalım bence.
Hadi.
Hayır.
Çok az kalmış hadi. Bravo be.
Arkadaşlar benim videolarımın hepsini izleyip videoyu kapatacağız.
Onları ebem de çeker.
Arkadaşlar ve beni de izleyin.
Ben de çekerim onları.
Arkadaşlar izliyorsanız izleyin, izlemiyorsanız canınız sağ olsun.
Çekemiyormuşum.
İşte ben de başlayacağım.
Çekemiyorum.
Daha kanalımın adını koymadım.
İki tane çekerim.
Ben koyarım.
Ama çekiyorum, daha koymadım ama.
Şimdi biz susuyoruz, siz dinliyorsunuz.
Oo.
Arkadaşlar kanalımın adı İmran Koç. Şaka arkadaş.
Noodle'a bak. Kas gelişelim. Bu bizim biraz büyüğümüz. Fox. Adamın adı Fox. Beni videomu görürseniz arkadaş diye ekleyebilirsiniz. Adım hepsi küçük, hepsi birleşik. Alperen Baba PRK 11. Yukarı tarafta görüyorsunuz zaten.
Ananı.
Arkadaşlar ben döverim bunu.
<laughs>
Böyle döverim. Arkadaş ısırıyor kalleş.
Bırak oğlum bırak. Bırak lan oğlum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Lan videoyu izleyemiyorum.
Videomuz bu kadardı.
Lan bırak.
Herkesi çok seviyorum. Çok dışarı çıkmamaya çalışın pandemiden dolayı.
Bu battaniyenin içinde olmasaydım var ya.
Görüşürüz ve bay bay.
Hadi.
Arkadaşlarım da. Aga ver şunu ayarlayayım.
Ya oğlum bırak ya.
Kemal bırak bu işleri bırak.
Sonra.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gireceğiz. Bugün Mega kutu açtım. 7 yazdı. Neler çıktı göreceksiniz.
Arkadaşlar arkadaşımın Brawl Stars'ı çok kötü.
Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın.
Benden kazıklıyor paraları.
Ne?
Onun parası yok çünkü bütün parayı ben alıyorum.
Nerede oğlum, sen daha para yatıramıyorsun oyuna.
Birincisi bu.
Arkadaşlar arkadaşım da para yatıramıyor. Yalan söylüyor aslında.
İkincisi bu.
Biliyorum.
Arkadaşlar bu oyunu çok kötü.
Şimdilik hatırına videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Artık biz istiyoruz, siz izliyorsunuz. Değil mi Kemal?
Arkadaşlar siz istiyorsunuz, biz çıkartıyoruz.
Lan her nasıl sıçaktın oğlum?
Bibi ile bir maç oynadım. Şimdi Bibi ile gireceğim.
Sen niye
Oğlum saçımı bırak, saçımı bırak.
Arkadaşımın en çok sevdiği karakter Bibi.
Bibi mi?
10.000 kupalarda ona bu karakter çıkmıyor.
Kimin? Arkadaşlar bakın nasıl birinci olacak.
Kesin <laughs> birinci olacağım. Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bakın nasıl iki tek kişi olsa birinci olamaz.
Ya he, orada çok kötü oynuyorum. Şu an ama iyi oynuyorum.
Hoppa. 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 Hop.
Hoba.
Bam.
Bırak oğlum.
Evet. Çok iyi.
Lan!
Bu arada kameradan gönderebiliyorsak Mega kutu ve onların çıkan karakterlerin fotoğrafını YouTube'a gönderebilirim.
Arkadaşlar Alpe yalnız arkadaşımın bayağı sevgilisi oldu. Arkadaşlar size bir PUBG videosu çekeceğim yalnız.
Ben de değil mi?
Arkadaşlar ben 4 parmak oynuyorum.
Öyle mi? Aferin.
Hadi. Hadi. Jesse. Bam. Bam. Sakızımı öldürdü.
Ve ilk turdan birinciyiz.
Sakız hala gidiyor. Tekrar oyuna giriyorum.
Aga yapma.
Arkadaşlar hep arkadaşım yapıyor, ben yapmam.
Bak sen.
Lan nerede? Arkadaşlar Allah belamı versin, ben yapmıyorum.
Ben ortaya koşuyorum.
Arkadaşlar arkadaşımın bayağı sevgilisi oldu.
İnşallah adamlar gelmez. Ben de Jack'e geldim.
5-6 tane sevgili aldattı.
Brock. Jack. İttirdim seni Brock.
Erkek bir arkadaşının dudağından öptü bir de.
Jack. Jack öldü. Brock ölecek. Ah Rosa. Rosa, Rosa, Rosa.
Arkadaşlar <clears throat> çok kötü oyuncu.
Ölmedik.
Ya he, şu an çok iyi oynuyorum.
Değil. Şu anda çok kötü.
Oh.
Eskiden çok kötü oyuncu.
Şunu alalım.
Şu an çok iyiyim.
Rosa ittirdim ben seni. Vuruyorum şimdi.
Evet.
Tamam. Bir kişiye bile değmedi sakız.
Arkadaşlar. Hadi ama video hemen bitsin ya.
Yükleri neden almadın siz?
Ya.
Ya he?
Ha. Adamı vurmadığım halde gaza öldü galiba adam.
Niye arkadaşlar öldü?
Adam yine tekrar oyna demeyecek dedim. Tekrar oyuna çıkmadı. 18 kupamızla çok iyi. Cinle girelim şimdi.
Arkadaşlar Cin çok iyi oyuncu.
Bugün çok mutluydum.
Arkadaşlar ben bugün çok mutluyum.
Neden?
Canım çok sıkılıyor çünkü.
Canın sıkılıyorsa niye mutlusun?
Arkadaşlar kavga falan ediyorum arkadaşlarla.
Arkadaşlar bu arada Lazeli'yi tanıyorsanız like atmayı unutmayın.
Gerizek.
<laughs>
Neyse. Elleri de bıraksana ellerimden. Kemal nene ne yapıyorsun? <laughs>
İyiyim oğlum. La baba adat.
La Casa del Papa.
Baba baba kızlar baba.
Anani.
Arkadaşlar arkadaşım beni çok dövüyor.
Ya he he.
Bakın arkadaşlar şu anda yüzümü yaraladı.
Ya he. <laughs> Ananı.
Birinci olduk.
Arkadaşlar bir şey yok. Yalan da yapmıyorum. O da yalan yapıyor. Yapmıyor. Çünkü şaka yapıyoruz.
O görev tamamlamamızı kaybetsek de olur. Ama ben birinciliğe önem veriyorum.
Arkadaşlar PUBG'de benimle VS'ye gelmek isteyenler gelsin.
Birinciliğe önem vermeyeceğim ben.
Arkadaşlar bok gibi oynuyor ama.
Eymen ne ya?
Arkadaşlar Alperen benden daha kötü oynuyor.
Neden deyip eğlenmek.
Ona bir şey demeyin.
Evet.
Çok kolay. Arkadaşlar
Aga gel bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Arkada da var.
Ne
Ah.
Arkadaşlar şimdi biz şey yapacağız.
Aga şu ne ya?
Ne?
Evet. Kimler çekilmek istiyor?
Arkadaşlar PUBG'de
Evet, sen çekilmek istiyorsun.
Alperen'le benle vs atmak isteyenler gelsin.
Aga geldi gitti.
Çektim seni. Aa, çekemedim. Burada bir kişi var.
Aga şurada.
Bak şurada.
Ayağım lan o.
El Primo. Şurada bu. Şurada El Primo.
Aga ne bu? Evet arkadaşlar hepsi bir şakaydı.
Sekizlik mi o? Altılık altılık.
Ayağıydı aslında.
Bu da Bobo.
Bir organa girmiş. 3 dakikası kaldı.
Biu biu biu.
Şimdi biz susalım, siz izleyin.
Çek biu. İşte bu kadar. Adamın adı Bebo'ymuş. Evet. Çıkalım baştan. Artı 18. 120 jetonumuz da geldi. Bakalım bu adamın profilinde neler var.
Arkadaşlar karşı takım çok sağlammış arkadaşı.
Bir yeni çıkarmış, Jin yeni çıkarmış, Max yeni çıkarmış.
Sarbade.
Galiba Nani'yi de yeni çıkardı çünkü seviyesi düşük. Galiba Spike'da. Ama Crow'u çıkaralı bayağı olmuş.
Arkadaşlar arkada hep dönüyor bir şey.
Evet. Benim klanıma gelmeyi unutmayın.
Kesinlikle ayağın değil.
Evet.
Çok iyi bir klan.
Arkadaşlar yanımızda birisi var.
Ya he he.
Şaka yapmıyor.
Acaba başkan.
Al sıçtın.
Arkadaşlar altıma yaptım.
Ha, başkan yardımcısı.
Ya aga sus.
Ya he yaparım.
Başkan nerede?
Su yapma.
Kafanızda. Arkadaşlar.
Heh, Leon başkan. Max'i var. Bibisi var.
Leon Başkan. Oley. Leon Başkan.
Ama benden düşük kupa başkan.
O kanal benim, çıksana lan. Lan kanal benim.
Bana oğlum benim videolarım.
Kanal benim.
Of of of.
Video benim.
Kanal da benim. Tablet benim.
<laughs>
Brawl Star.
Aga sus değil. Videoyu bok etti arkadaşlar bu ya.
Arkadaşlar hep yalancı.
Ya he. Sus artık sus.
Cin cin çıkacak, cin çıkacak.
Win çıkacak, win çıkacak, win çıkacak, win çıkacak.
Sus oğlum sus.
Arkadaşlar PUBG'de bizi iddia koyan gelsin.
Hay PUBG'ne şimdi başlayacağım ama.
Cin çıkınca arkadaşlar bayağı bir delirdim.
<laughs>
Kaos mezarcı bile bizi yenemiyor
Ya he he.
Öyle bir delirdim ki
ikimize.
O da seni tanımıyor.
anlatamam. Ev yıkılıyordu.
Arkadaşlar kulağıma lan çaktırma diyor.
Bir tane süs kırıldı.
Arkadaşlar yalan.
Bu ses ne?
Ananı gıdıklanıyorum. Öyle yapma gıdıklanıyorum.
Evet, soruyorsunuz. Parmak şıklatıyorum.
Arkadaşlar ben şıklatıyorum arkadaşlar.
Ya he.
Ben burada böyle yapıyorum.
Burada değil mi?
Dur getir getir.
Ha, oraya gitmiş.
Yap. Dur lan getir. Yap.
Ne yük varmış burada da be.
Yapmayacağım arkadaşlar.
Evet.
Elini getir getir. Verin.
Rütbe 4 oldu.
Ha bak yapmıyor.
He he he, yalan söylüyor.
Arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Cin çıkardığım için ve Bibi çıkardığım için lütfen kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Kemal arkadaşıma abone olmayı unutmayın. Ve bana da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.